Ne yapıyorsun sen?
Sürprizimi kameraya alacağım. Yıllar sonra bile böyle açar izleriz. Bak sana nasıl bir sürpriz yapmıştım derim.
Allah Allah. Tamam, kayıtta mı şu an?
Evet.
Bakıyorum.
Yiyelim yemeğimizi.
Tamam, açıyorum. Pınar. Şey mi bu?
Bebeğimiz olacak.
Canfeza. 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 Bir tanem.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.